Merhaba arkadaşlar, ben Cem Joker. Bugün yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Bu duyuru videosunda işte size bir şeylerden bahsedeceğim işte. Kanala yeni birisini aldık. İsmi Diyar. 16 yaşında. O da yakında video atacak işte. Kanala videolar gelecek onun da. Bu duyurumuzu da buradan vermiş olduk. Başka. Ha, bu hafta sonu Point Blank turnuvasına gidiyorum. Umarım kazanırım. Kazanırsam işte ne bileyim ya, iyi, bir bayağı iyi olacak yani. Videolar da devamlı gelecek kazanırsam. Geçen 200 yani geçen canlı sohbetten 144 like almışız, 230 görüntülenme almışız. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Bayağı sevindim. Biz kimiz vloguna da bayağı like ve görüntülenme gelmiş. 192 görüntülenme, 98 like gelmiş. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Bunu da buradan belirtecek. Traffic Racer oyunu işte böyle yani devam edeceğim ona da. Ve parkura gelelim. Parkur serileri tabii ki gelecek. Tabii ki sizler için gelecek. Bugünlük bu duyuru videosu da burada sona eriyor. İşte gelecek duyuru videolarında görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.